Başlamadan önce kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ee, o zaman hadi başlayalım. Bugün garip şeyler olacak. <laughs> Çok garip şeyler. Neyse. Başlayalım. Bu arada güzelmiş ha. Mükemmel. Abi. Abi ne? O yemek yok. Şey e, ben şey ne buldum bak telefonda. Ne, oh, ne buldun? Bakayım göster. Allah düştüm lan. Ne oldu? Karpuz keseyim. Yiyeceğim mi? Abi ne yaptın? Biz, e, ben bak telefonda gizemli oyun diye bir şey buldum. Bunu oynayak mı? Neymiş bu? Bak dur şunu içeyim ya. Kalkamıyorum. Kalk ya. Kalk kalk. Dur şunu içeyim geliyorum. Ay, ay ne oldu lan? Bakayım. Bak bak. Bak diyor ki şey e, bu oyunu oynayanlar başka bir diyara gidecekmiş. Ya oğlum yalan ya, bunlara mı inanıyorsun? Ama vallahi ya bir bakıp gel. Tamam bekle geliyorum. Allah geldim geldim, ne oldu? Diyor ki strawberry e, ne diyor lan burada? Bir tane evrene gidin diyor istediğiniz. Ne olsun evren? Her yerde elmas olsun. Elmas mı? Ben Minecraft'tayız. E, Minecraft neyse tamam. Her yerde elmas olsun yazıyorum. Bir de ağaçlar da mı olsun? Olsun ya, ne var? Ee, bir sürü villa da olsun. Tamam olsun. Bir sürü villa olsun. Tamam. Tamam bu kadar. Gidelim hadi. Ben basıyorum. Git. Ne oldu şimdi? Ne bileyim abi. Ya oğlum ben sana dedim yalan diye. Oha pencere baksana lan. Ya abi yalan atma ne oldu? <laughs> Oha. O ne lan? Na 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 na. Ee, abi bizim evin önünde ne ara ağaç şey aldı diktiler. Oğlum bizim evin önünde ağaç yoktu ki. E, e, neden burada ağaç var? Hayır, hayır. Git git git. Bu ses ne lan? Alo? Ha, alo. Sen kimsin lan? Ben sizi buraya tıkayan adamım. Sen kimsin diyorum. Ben sizi buraya tıkayan adamım dedim ya. Ya tamam da adın ne? Sana ne? Saman ye gerizekalı. Tık tık. Tıkı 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 arıyor, arıyor yine ya. Bir aç bakalım. Alo? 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 Kapatma lan yüzüme bir daha. Tamam be, ne oldu, ne diyorsun ya, sen kimsin? Ben sizi buraya koyan eleman. Niye koydun? Çünkü size şaka yapmak istedim. Ya söyle niye koydun? Ya tamam be. Sizi buraya tıkadım çünkü bana on milyon dolar vereceksiniz. Ee, kapat abi, burada yaşarız. Ee, evet lan burada gel PlayStation beş oynayak. Oynayak da ben, ben burada gitmek istiyorum. Lan ben de ya, şuna bak. O karşıda bir şey var.
Aa, orada ev var lan. Acaba beni şey yapmaya gelirler mi beslemeye? Aha, çilekten şey var lan orada. Çilekten. E, ya konuşamıyorum. Çilekten fil var o. O ses neydi lan? Tık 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 tık. Ah, gene arıyor lan. Alo. Şşt, buraya bakın. Buraya mı bakın? Oğlum zaten telefondasın ya. Ha doğru. Şey e, bana bakın. Ya sana nasıl bakalım? Sen görüntülü aramadın ki. Doğru. O zaman beni dinleyin. Eğer buraya güzel sandıysanız hiç güzel sanmayın. Çünkü başınıza bir sürü bela gelecek. Ya kapat, ne diyorsun ya? Hadi gidelim abi. Nereye? Bakmaya etrafa gidelim. Tamam hadi. Gel gidelim. Hadi abi gidelim. Tamam. Gel hadi asansöre. Geliyorum. Başımıza da bir gün bela gelmedi ya. Dur lan, izlesene. Tamam indi. Gel bir. Şu adama soralım, şey yapıyor. E, gördüm etrafı. Bir soralım abi. Ne oldu lan, soralım dedim. Ne oldu? Nay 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 nay. Ee, adamın kafası yok. Ee, sanki çok normal bir şey. Abi yürü ya. Harbiden lan. Niye bunu şaşırmadık? Abi Allah rahmet eylesin. İndir asansörü. İndirsene. Daha inmiyor mu? Daha inmiyor. Buradan merdivenle çıkıp ineceğiz. Gel. Tamam geliyorum. Heh. İniyorum ben. Hadi bismillah. Hop. İndim. Gel. Tamam. Hop. Oh. Ayağım ağrıdı lan. Heh, tamam. Hadi gidelim. Tamam hadi. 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 Şımarık çocuk ve abisi daha başlarına ne geleceklerini bilmiyorlar. Ne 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 ne. Aha geldik geldik, dur dur. Ben şöyle durayım. Tamam. Sen de dur. Tamam geldim. Heh, tamam. Oha ağaç. Sanki ilk defa görüyorum ağaçı ya. Tamam be hadi git. Gel. Tamam geliyorum. Of, ağaçların içinden de geçmek ne kadar zor oluyor ya. Gel gel. Oğlum o adamın kafası nasıl kopmuştu ya? İğrenç. Harbiden oğlum ya. Neyse gel. Aa elma ağacı. Elma toplayak mı? Toplayak abi. Ama zehirli olmaz. Ben ne zehirli olacak? Aa tuttu. Yiyeyim. Yiyemiyor mu? Ha yiyelim tamam. Mükemmelmiş. Abi. Ne oldu oğlum?
Ya al işte. Ah düştü. İyi misin? Ha, öldü. Aferin. Kalk lan. Ben, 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 ben hiç ilgilenmiyorum. O ne lan? Oo. Gece mi oluyor? Hayda. Abi kalksana ya. <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Kalksana. Tamam elma yüzünden. Niye yedin ki elmayı? Kalksana lan adam. Şşt. Ya zaman kaybı ya. Kalksana oğlum. Oy, oy. Ya sen şaka mı yaptın? Evet şaka yaptım. Hadi yürü. Ne biçim bir adam bu ya. Yürü lan. Tamam tamam ya. Of, şu ev filin yanına gidelim filini. Bu bizim elemanı. Of. Oh. İyi misin? Ayağım takıldı. Ay, bu bizim elemanın kafası değil mi ya? Harbiden lan. Bakayım. Evet onun. Neyse at gitsin. Ne at gitsin diyor bir de ya. Ne kadar normal bir şeymiş gibi. Tamam ya yürü. Of. Oğlum ne kadar da ağaç var lan burada. Abi ağaç dalı düştü, korkuyorum. Ee, ne oldu? Ağaç dalları düştü. Abi bu orman lanetli mi ya? Lanetli herhalde oğlum, ne yapacağız, gel. Gel. Ay. Tamam. Aha orada fil. Aha fil aga. Ne yapıyorsun lan? Ay, ay. Fil. Oo. Buraya beni beslemek için mi geldiniz yoksa başka bir şey için mi? Ee, hortumunu tövbe estağfurullah. Ya ne yapmaya geldik abi? Ne yap ne istiyorsun? Besleyek mi seni? Eğer beni beslemezseniz hayatınız hayatınızın borcu bana kalır. Ne diyorsun lan? Gece oluyor abi. Gece mi oluyor? Tamam sakin olun, gece olmaz. Gece oluyor. Evet kardeşim doğru dedi. Gece olunca bütün canavarlar sizi saldıracak. Ve siz de bana şey getireceksiniz. Ne? Yemek. Yemek mi? Sen nereden buldun lan yemeği? Götüreceksiniz. Yoksa evinizi yıkarım. Haydi tamam özür dilerim. E, ne istiyorsun abi? Şey istiyorum. Ee, bana et getireceksiniz. Yok ya. O zaman evinizi yıkarım. Tamam ya tamam. Aa, geç, ol, geç oldu lan. Bu feneri alın. Korkmayın. Aa, eyvallah abi. Kralsın. Dur açayım. Hah, tamam abi sağ ol. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Aa, korkuyorum abi. Tamam. Çok şimdi değil. Abi ne kadar çok gece oldu. Neyse gel gel. Hadi gidelim. Şunun istediklerini bulalım. Tamam abi. Ya bu işe hiç bulaşmayacaktık. Lan senin yüzünden gerizekalı yürü. Tamam abi. Çok korkuyorum.
O ne lan? Abi karşıda <laughs> çok tatlı ya. Ağaçların arasından bize bir şey mi bakıyor? Bana mı öyle geldi? <laughs> Korkuyorum. Abi dur, bende bıçak vardı. Eğer bir şey olursa saldırırız. Evet, bıçak burada. Evet. Hadi gel abi. Korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Bu ne lan öyle? Bu ne? La gitmesek olur mu? Fil abi lütfen. Evimizi yık. Lan yok yok. E, ya, yok abi şey. Eh, İsterseniz yıkabilirim. Sizin tercih. Of. Geç lan geç geç. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü. Ee, merhaba o ne lan? Orada göz mü görüyorum? Gelme lan! Ay, nereye gitti lan bu? Oo, bize saldırdı. Neyse neyse gel abi. Orada ışık görüyorum. Ben de lan, geç geç. Abi koş koş koş. Işık gör. O ne lan öyle? Olamaz. Olamaz. Hmm. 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 Merhaba abi, biz şey benim silahım nerede? Silah, benim silahım arasında getiriyorum. Pistol. Tamam. Ulan bana bak. Eh, bekle lan. Ulan! Ne? Lan bıraktım yanlışlıkla silah. Ha? Ya. Ben, ben buna niye hiçbir şey olmuyor? Bir dakika. Arayayım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. İnşallah bize bir şey olmaz. Ulan neden hiçbir şey olmuyor? Ben sıkamıyorum. Mermi bitti. Dur. Ben bitmemiş mermi. Sıkmam gerekiyor.
Ee, abi ben kaslı mı oldum? Ee, aynen. Aa, sabah oluyor. Evet abi sabah oldu. Ah. Abi ama benim şey e, kö, e, karnımı hissetmiyorum acaba karnım var mı? E, oğlum senin karnın şu anda kemik. Kemik mi? Kemik bildiğin. Evet oğlum kemik. Kemik mi? Oha. Aa karnım yok. Oğlum sen hala nasıl yaşıyorsun ya? Şunu şunu. Kenarı kapat. Oh. Allah aydınlandı hava ya sonunda. Ay, öldüm. Aa, bacağım. O, aa, iyi misin lan? Aa, oh. Hmm. Hmm. Ah, eh, bacağım. Abi eh, iyiyim ben. Eh, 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 kalktım. Hadi abi yürü ya. Eh, neyse abi yürü ya. Eh, eh, ne oldu lan sana? İyi misin? Aa! Aa, yanıyorum. Aa! İzlediğiniz için teşekkürler değil. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Unutun. Strawberry Elephant. Strawberry Elephant hayır. Ah, ah, oh, oh, oh. Allah kafam kafam yok. Lan ne yapıyorsun sen? Ay. Ya gördüm. Aa, bacağım. Tamam bir şey olmaz. Bacağım kırıldı alt tarafı. Ah, tamam. Ay, kalktım. Ne oldu? Oğlum sen ne bağırıyorsun lan hiç gibi? Ay, bir şey yok yani. Bir şey yok. Bir şey. Sen rüya mı gördün gene? Evet ya garip bir tane e, çilekten oluşan bir tane şey vardı. Fil. Ee, şey yaptı bize e, işkence. İşkence mi? Yok o yaşar. Yanlış söyledim ya. Şey e, ormana gittik. E, bu aşağıdaki yemek yiyen abinin kafası kopmuştu. Ne? Evet. Ya ne anlatıyorsun sen ya? Tamam ya tamam bir şey demedim. Of neyse yattı var gene. Tamam. Aa, uy. O ses ne lan öyle? Abi o ses neydi? <laughs> ee, ne oluyor lan orada? Ee, abi sesler geliyor. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Olamaz. Ne oluyor lan orada? O imdat. Hayır. Olamaz. Olamaz. O yaratık ne öyle? Ee, ulan gel buraya. Ee, gel buraya seni öldüreceğim. Gel bu tekmeyi.
Olamaz, bacaklarım yok. Hayır, hayır. Olamaz, bacaklarım gitti. Hayır. Hayır. Aa, devriliyorum lan. Hayır, hayır, olamaz. Olamaz. O, hayır, hayır, hayır. Olamaz, bağlayamadık. Olamaz, ne yapacağım ben? Ulan bekle. Sen şimdi görürsün. Şimdi bunu çıkartayım. Tamam. Geber lan. Olamaz, ne yapıyorum? Hayır, ay kolumu kopartacak. Hayır, hayır. Hayır. Uzaylılar saldırıyor. Olamaz. Oh, olamaz. Uzaylılar. Hayır. Hayır, kaçmam lazım. Hayır. Olamaz. Hayır. Çabuk, uzaylı efendimiz istedi. Burayı yıkmamız gerekiyor. Hemen tamir etmişler. Ha. Ha. Evet, şimdi burayı da yıkabiliriz. Ha. Ne oluyor lan orada? Korkulu rüya gene mi gerçekleşti? Bakın, imdat. Ne oluyor? Ha! Aa! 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 Olamaz. Aa! Aa! Robotlar ve uzaylılar savaşacak. O yüzden size yardım edeceğiz. Aa, lan beni niye öldürdün adam? Çünkü sen düşmansın. Öyle mi? Uzaylı olduğunu biliyordum.
Gel buraya lan. Gel. Ulan demek sen uzaylıydın ha. Uzaylıymış. Yaramaz çocuklar, yaramaz çocukla birlikte uzaylıları yok etmemiz lazım. Yıllardır düşmanlık yaptık. Onun için bir ben bir robotum var. Uzaylılara emretmem. Duydunuz mu? Şimdi gerekiyor. O zaman gideyim ve yardım alalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu şeyin de devamı gelecek arkadaşlar. O zaman hadi bay bay, görüşürüz. Bu.